İnovasyonun önemi. Güzel. Yani tabii bir şeylerden bir şeyler üretmekse konu, yeni bir şeyleri hani işte zekice tasarlamaksa günümüzde bu artık kaçınılmaz bir hale geldi. Birçok yenileşmeler görüyoruz hayatımızda. Geçmişte üretilen çok şey var. Bunların üzerinden bir şeylerin yapılması, ki az önce bunları konuşuyorduk. İşte eski şeyleri bir şeylerle birleştirip zekice yeniden tasarlayıp insanların sunumuna günlük hayat pratik bir şekilde sunmak, kullanışlı olması tabii çok değerli. Türkiye'de bu konuda pratik zekamız çok yüksek bir millet olduğumuz için son derece başarılıyız. Görüyoruz bunun örneklerini de her alanda görüyoruz. Tabii böyle işte kitap bahanesiyle buradayız. Kitap tabii çok önemli. Bunun üzerine düşünülmesi, insanlar, gençleri teşvik edilmesi çok önemli diye düşünüyorum.